Abi selamun aleyküm.
Ale Aleyküm, aleyküm selam.
Ya abi sen Birol Karalı değil misin?
Kardeşim kim bu Birol? Sabahtan beri yüz kişi aradı. Kimsiniz lan siz?
Ya Birol abi sensin yine kabadayı gibi konuşuyor.
Oğlum bak bana cinnet geçirttirmeyin lan.
Ya abi. Abi elinde satılık kuş var mı?
Ne kuşu lan? Ne kuşu?
Allah yarabbim ya. Ya şimdi sen Birol Karalı değil misin?
Kardeş ben Kadir, Deli Kadir kardeş.
Ya Rabbi. Ya abi sen değiştirmişsin sen. Sen Birol Kralısın.
Şimdi adamlarımı gönderiyorum. Şimdi göreceksiniz siz.
Bak.
Konum atın lan, adamlarımı gönderiyorum lan şimdi.
Ya abi. Ya işte abi aradık seni adam akıllı, sen de adam akıllı konuş işte.
Oğlum bak bağırsaklarınızdan kokoreç yaparım ha.
Ya Allah ya.
Alo.
Alo.
Birol Karalı mı?
Abi şimdi bak şimdi sen yalanla konuşuyorsun biliyor musun? Ya abi şimdi doğru düzgün konuş.
Konum atın lan, konum. Konum atın, adamlarımı göndereceğim şimdi.
Ya abi sen hani şu on beş tane satılık kuş vardı ya.
Oğlum ne kuşu lan? Ben çek senet işleriyle uğraşıyorum oğlum.
Tamam abi kapat kapat.
Alo.
Tamam abi kapat kapat.
Ben Birol, Birol.
Ha abi sen misin?
Oğlum ne rahatsız ediyorsunuz lan beni?
Abi hani on beş tane satılık kuş vardı ya.
Tamam.
Onlar satıldı mı?
Onlar satmaktan vazgeçtim. Çekilişe attım. Katılırız mı çekilişe?
Satıldı mı abi?
Anladım. Siz nerede oturuyorsunuz?
Abi biz Vezirköprü, Samsun Vezirköprü'de oturuyoruz.
Samsun Vezirköprü. Ka- şu anda kaç kişisiniz? Yanında kaç kişi var?
Abi bir kişi var.
Senin adın ne?
Benim adım Kasım abi, sıkı takipçim.
Kim? İsmin ne?
Kasım abi.
Tahsin.
Kasım.
Efendim?
Kasım, Kasım.
Tahsin mi?
Kasım abi, Kasım.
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 Evet abi.
Anladım Kasım kardeşim. Yaş kaç?
Yaş on iki abi.
on iki. Beni niye rahatsız ediyorsunuz oğlum?
Ya abi kuş lazım da bize. Yeni başladım kuşçuluğa. Kuş gönderebilir misin bana?
Öyle özelde kimseye kuş gönderemem. Çok isteyen var. Çekilişlere katılacaksınız, şansınızı deneyeceksiniz.
Tamam abi.
Tamam canım.
Tamam abi.
Kasım kendine dikkat et. Allah'a emanet ol.
Tamam abi görüşürüz.
Kasım görüşürüz. Ben de Ahmet Yusuf. Kasım. Kasım.
Merhaba.
Nasılsın Kasım? Alo.
Alo.
Alo Kasım, nasılsın?
İyiyim Ahmet Yusuf, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, takılıyorum öyle işte. Bu arada haberin var mı bilmiyorum ama kanalı iyi izle, videodasın kanka.
Abi şey Ahmet Yusuf, ben bütün videoları izledim. Hep aboneyim. Elimden gelecek kadar da abone yapmaya çalışıyorum. Like attım biraz.
Adamsın sen, adamsın.
Babam bilgisayar aldı size, söylesene.
Niye söylüyorsun?
Söyle.
Senin kanalına da aboneyim.
Adamsın Pikachu. Ee, ne yapıyorsun, nasıl gidiyor? Alan şey diyecektim. Ee, bilgisayar aldı babam bana, biliyor musun? Senin bilgisayarın var mı?
Bilgisayarım yok benim şu anda.
Ah be, olsaydı oyun oynardık seninle.
Oğlum söylesene, çok güzel videolar açacağım.
Çok güzel, kanalıma çok güzel videolar açacağım. Benim kanalımı takipte kal.
Takipteyim zaten.
İyi o zaman, Allah'a emanet ol. Kendine dikkat et. Ee, derslerine iyi bak. Ben fazla bakmıyorum ama sen bak. <laughs>
Şerefsiz. Derslerine iyi bak. Sen kendisi bakıyor.
Hadi bay bay.
Allah'a emanet.
Ne? Ses geliyor. Nasıl ses geliyor? Arkadaşlar YouTube Ahmet Yusuf Karalı abone olun. Çok güzel videolar gelecek yakın zamanda.
Yakın zamanda ne zaman başlıyorsun video atmaya?
Oyunlarımı indireyim, başlayacağım.
Okey. Ben Kadir lan, deli Kadir. Kendisi ders çalışmıyor, millete diyor.
İlk hadi.
Ders çalıştı şerefsiz.
<laughs> Ben çalışmıyorum ama sen ders çalış dedim çocuğa. <laughs>